Ne yapıyorsunuz?
Çok merak ediyorum. Açıyorum.
Efe elindeki ne? Aa Efe elindeki ne?
Oyuncak.
Efe beğendin mi? Sana bir tane sürpriz bir şey aldık. Bakalım aç ne çıkacak içinden.
İnanmıyorum. Efe ne almışlar?
Ya çok heyecanlıyım ben.
Efe bu ne ya?
Fenerbahçeli bir şey. Acaba Efe sevecek mi?
Ay çok merak ettim.
Ok.
İnan.
Gerçek bir ok hem de. Acaba Emir'e zarar verir mi diye düşündük ama Efe zaten dedim artık büyük bir çocuk.
Efe bayıldı bile.
Efe sevmedin mi?
Anneciğim gel de aç şunu bakalım
Ya ben de
Mutsuz mu oldun
bir.
merak ediyorum.
Efe?
Çabuk. Çıkıyor.
<laughs> Onlar niye geldi gerçekten?
Ben de şunu açmak istiyorum.
Tamam onu da açalım bekle. Hadi Efe çıkart bakalım, içinden çıkartabilecek misin?
Açabilecek misin anneciğim onu?
Of oklara bak.
Tamamen aç ama tamamen yırt şuraları.
Efe.
Üst Efe ya Fenerbahçe yazıyor.
Hah.
Baba bunu görse bayılır ha.
Aslında başka oyuncak düşündük ama buna karar verdik en son.
Efe gel yardım edeyim.
Açtım.
Heh, tamam açtı.
Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçeliyim zaten.
<laughs>
Önce okları çıkar anneciğim.
Bir şey soracağım Rüya. Sen Fenerbahçelisin. Efe de Fenerbahçeli. Emir hangi takımlı biliyor musun? Peki Rüzgar hangi takımlı?
Bakayım annem şu oka.
Rüzgar Fenerbahçeli.
Sizin takımdan mı o da?
Vay hem sarı hem lacivert.
Evet.
Tamam ben Galatasaraylıyım.
Fenerbahçeli. Fenerbahçe. Okları çıkarttım.
Ne çıktı içinden?
Emir ok yiyor.
Sivri mi Efe ucu?
Yok.
Değil değil mi?
Arkası sivri.
Çok mu sivri? Neyse dur bakalım aç tamamını.
Anne açar.
İlk atışı kime yapacaksın?
Ben! Rüya yaptım.
Rüya mı yapacak sen mi?
Rüya. Rüya.
Rüya mı yapsın ilk atışı? Ben yapabilir miyim ilk atışı?
Rüya.
Ben yapayım ne olur, çok istedim. Ne olur ben, ne olur ben, ne olur ben.
Tamam sen.
Hadi bir kere ya ben yapayım önce.
Evet sen.
Tamam önce ben yapıyorum.
Rüyacığım o elindeki ne?
Palyaço.
Oo, okulda mı yaptınız onu?
Evet.
Anladım bir tanem. Dur bir saniye. Şurayı kapatıyorum hemen. Ondan sonra geliyorum kızım. Rüya. Ah. Rüya neredesin? Rüya. Kızım neredesin? Nereye kayboldun? Rüya merak ediyorum. Şaka mı yapıyorsun? Allah Allah. Aa, burada mı? Rüya kayboldu. Eve mi çıktı acaba? Bir bakayım. Rüya burada mıydın kızım?
Anne.
Seni çok merak ettim.
Abi ben de inmek için seni arıyordum.
Ben de çok korktum kayboldun diye.
Ya bunlar Rüzgar'ın doğum günü için aldığımız balonlar değil mi?
Evet.
Kaç taneler anneciğim?
Sayayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
6 tane balonum var. Ay çok güzeller. Bir tane pembe o senin için alınmış değil mi?
Evet.
Beraber almıştık bunları. Ne kadar güzel balon.
Rüya ben de alabilir miyim? Hayır. Ama üzülüyorum.
Rüya.
Hayır. Bunların hepsi benim.
Rüya. Çok üzüldü Efe. Ama Rüya hani paylaşıyorduk biz. Bir sürü balonum var.
Hepsi benim.
6 tane balon var. 2 tanesini ona versek, 2 tane Emir'e, 2 tane Rüzgar'a, 2 tane sana. Da.
Hayır.
Ama anneciğim lütfen. Ya.
Kalbim çok kırıldı. Sen beni sevmiyor musun? Seviyorum. Ama niye bana vermiyorsun? Çünkü hepsi benim.
Ama Efe'ye de ver Rüya. Olmaz böyle. Hadi lütfen.
Tamam.
Pembeyi verme. Pembe senin.
Tamam. Bir tane mavi ve gri.
Tamam, 2 tane birden verdi. Hadi ver onları. Rüzgar'a hangilerini vereceksin?
Rüzgar'a da.
Rüzgar'a da evet.
Ya balon. Ay benim balon kaçıyor.
Aa, balon uçtu. <laughs> Bir şey diyeceğim. Doğum günü bittikten sonra balonların hepsini camdan aşağı gönderelim mi gökyüzüne?
Evet. Hepsini değil, bir tane.
Bir tane mi gönderelim gökyüzüne? O zaman 2 tane gönderelim. Sen bir tane, Efe bir tane, olur mu? Peki bir şey soracağım. Rüzgar'a hangi balonu vereceksin?
Rüzgar. Hayır. Rüzgar'a bir tane mavi vereceğim. Al bakalım mavi abla.
Rüzgar abla sana da balon verdi. Aa, balonun var artık senin de.
Benim balonum uçtu gitti.
Aa, uçtu.
Derya'ya pembe vermeyi düşünüyorum.
Derya'ya pembe. Tamam o zaman.
Ya da sana mı pembe?
Bilmem kime istersen ona verebilirsin anneciğim.